Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Chat GPT 4 nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey öncelikle Google'a girmek. Ben chat yaz, C'ye tıkladım direkt açılıyor ancak bunu Chat OpenAI yazarak ya da Chat GPT yazaraktan, hatta Chat GPT şöyle yazarak hepsinde aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Bakın buraya girdiğinizde direkt olarak girmiş olursunuz. Eğer ki hesabınız varsa zaten gelirsiniz, direkt alırsınız. Hesabınız yoksa ise hesap, yani sadece mailinizi girdiğinizde çok rahat bir şekilde hesabınızı açabiliyorsunuz. Bakın burada ise ChatGPT 3.5 var. Bunun altında ChatGPT 4 var. Diyor ki bizim diyor bakın our smartest and most capable model, yani model. Yani diyor ki bizim daha zeki, daha kapasiteli, daha yetenekli modelimiz. İşte includes DALL-E, browsing and more. Diyor ki DALL-E de bunların resim, böyle Midjourney falan biliyorsunuzdur işte böyle görsel oluşturma yapay zekası OpenAI'ın. Browsing and more, bunların işte araştırma ve daha fazlasını elde edebilirsiniz diyor. Bakın burada Plus var. Burada Team var. Bunlara tıkladığınızda, Upgrade to Plus dediğinizde sizi bir sayfa yönlendiriyor. Bu yönlendireceği sayfada ise siz bilginizi girerekten Chat GPT'yi satın alabiliyorsunuz. Bakın aylık 20 dolara her ay alabiliyorsunuz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Buraya bilgileri girmeniz gerekiyor ama ben bilgileri tabii ki de girmeyeceğim. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.